Özellikle genç kardeşlerime sesleniyorum. Bu zamanın fitnelerinden korunmak için üç şeyi tavsiye ediyorum ben. Eğer bu üç şey yapılırsa bu zamanın en büyük mücahidi sayılır onlar. Birincisi, gözlerini haramdan koruyacaklar. İkincisi, beş vakit namazı gözlerinin bebeği gibi koruyacaklar. Üçüncüsü de gıybet etmeyecekler. Bu üçünü yapan genç bu zamanın Allah dostudur. Çok önemli ha. Çok önemli. İffetini muhafaza etmenin yolu nereden geçiyor dedik az önce? Gözü harama karşı kapatmaktan geçiyor. Size çok müjdeli bir hadisi şerif okuyayım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki: En-nazratu sehmün min sihami iblise mesmumun. Harama bakmak iblisin zehirli oklarından bir oktur. Yani siz her harama baktığınız zaman iblis sizin kalbinize bir zehirli ok atmış oluyor. Men terakeha mehafeti, kim sadece benden korktuğu için harama bakmayı terk ederse, ebdeltuhu imanen, onun yerine harama bakmadığı için ona öyle bir iman veririm ki yecid halavetehu fi kalbihi, o imanın zevkini, tadını kalbinde hisseder. Evet, hadisi kutsidir bu. Efendimiz Aleyhisselam Rabbimizden naklen buyuruyor ki, harama bakmak, namahreme bakmak, gerek ekran vasıtasıyla gerek bizzat harama bakmak şeytanın zehirli oklarından bir oktur. Bir kimse sadece Rabbim böyle istiyor diye harama bakmayı terk ederse ona öyle bir iman veririm ki imanın tadını kalbinde hisseder. İmanın tadı kalpte hissedildiği zaman artık kişinin kalbi yumuşar. Allah'a karşı tazarru içinde olur. İbadetlerinden zevk alır bu kimse. Kendinize program yapın. Ben şu kadar zaman içerisinde kesinlikle hiçbir harama bakmayacağım. Önüme çıktığı anda da hemen kafamı çevireceğim diye biraz böyle ciddi gayret sarf edelim. Ne dediğimi anlarsınız.